Hazır mısınız? Arkadaşlar, yeni bir hesabın doğuşuna hazır mısınız? Önce şununla bir başlayalım. Ben de çayımı karıştırayım. Çayımızı içelim. Gelmezse gelmez sana beş muz atacağım haftaya. Evet, on tane. Aleykümselam. Sweet Cool iki yüz kırk iki. Beyler, sakin oluyorsunuz. Sakin oluyorsunuz. Sakin oluyorsunuz. Bu hesap patlayacak ya. Bu hesabı patlatacağız. Siz hiç üzülmeyin. Şimdi şundan bir tane varmış zaten. Bir atalım bundan. Bir bok gelir mi gelmez mi? Hiç önemli değil. Oy! Ne oldu lan? Dur oğlum dur. Kart alıyoruz. Dur. Kaç tane? sekiz tane, on tane. Japon.
青い信号は
Düzgün bir Japon ver. Evet.
この野望、誰にも。
Şu an moral bozmuyoruz. Şu an moral bozmak yok. Tamam. Bunu en son atacağız. Şuradan iki tane atalım. Debuff falan çıkarsa debuff da gidebiliriz ha.
腕を上げたな。
Evet.
天才ファンディアス様を忘れ てもらう。
Tamam. Gereksiz bir Diaz olduğunu kabul ediyorum.
ゲームメイクなら任せておけ。
Uy, üç tane. Evet, bir Diaz daha verdi bize.
俺は じゅうねんにひ とり出るか出ないかの天才だ。
Tamam. Kafa buluyor bizimle.
俺の目標 はた だ一つ。
Abi oyunun ilk kartı. Demin şey istiyorduk biz. Mavi adam istiyorduk. Şimdi buna da mavi verir ha. Dördüncü de benim totemimi yaptı Tsubasa'da. Ne yapacağım? Sen ne yapmıştın?
サウジの誇りと名誉をかけ。
Ozi. Aha, buradan zaten bir bok gelmiyor. Şunu da açalım. Oy, buradan zaten bir şey gelmiyor.
持ち前のガッツで頑張るしかないぜ。
Abi kardeş haklısın Ishizaki. Adam ortaokul bebe, ilkokul bebesi verdi bize ya. Tam bir velet tim ya. Ishizaki'nin velet olduğu zamanları verdi bize. Ve bunu da sona atalım. dokuz tane var. Geçen yılın on tane. Abi yirmi sekiz tane şunu bir sallayalım. On bir kere bas diyor.
行くぜ翼。
on ikinci de at kesin Tsubasa diyor.
世界の頂点に立つのはこの野望、誰にも止め。
Santana. Düşürücü.
俺には小さい頃から来た。
Keltoş.
この右足に宿る花が。
Uyugasan düşürücü.
青い信号は
Aoi Shingo.
俺の目 標はただ一つ。
Gereksiz bir kart. Üstünde durmaya bile gerek yok.
相 手がゲイや。
Bunun da üstüne durmayalım. İyi bak, bir iki düşürücü geldi. Vallahi bu takım galiba düşürücü falan kurabiliriz gibi geliyor bana bunlar ya. Ya düşürücü gidebiliriz gibi. Öyle hissediyorum şu an.
ファイヤー。青い信号は 走り出したら止 まらないぜ。
Ya abi Shingo bir sal bizi be.
ボールは友達だ。
Abi şu an
彼は負けない。
oy çöplere bak.
君のチームの守護神となること。
Aman Allah'ım yıkılıyor şu an.
左サイドは俺の庭だ。中盤は俺が支配してやる。
Aman tanrım.
僕は心臓病なんかには負けない。
Uy. Uy.
覚悟と勇気がなきゃ。ゲームメイクなら任せておけ。
Allah Allah. Abi ne çöp ne çöp. Ne çöp ne çöp. O sekiz tane çöp daha alalım.
マンツーマンマークだけは誰にも負けねえ。
O sıfır.
俺 はクモ男。
Allah Keltoş.
どんなシュートも。
Oyunun ilk tsubasası.
フットサルで鍛えた実 力を見俺の二段トラップでボールを奪ってやる。
Bir çöp daha. Tiger düşürücülü. Tiger Brand. Olur, onu deneriz.
君のチームの守護神となることを。
Adama Pain Targaryen çıktı. Tiger Brand. O düşürücüsü ise onu da kullanırız ya. Sıkıntı yok. Yalnız düşürücü bir takım oluşuyor gibi gözüküyor şu an ha. Ben öyle bir hisset, inisiyatifte bulundum şu an. Birdenbire onu hissettim. Böyle düşürücü bir takım e, oluşuyormuş gibi geldi bana. Düşürücülü bir takım yani. Beyler bu arada sağ şeyde veto oyu çıkıyor. M beşinci yayıncılarda. Oradan bizi ranklayın abi. İlk otuza sokun bizi lan. Şu an yirmi sekiz veto almış, seksen altıncı sıradayız. Oradan bizi üst sıralara çıkartın çocuklar. Hop. Gelelim. Hadi şuradan bilek balları sonra alalım. Bilek balları önemli değil. Geçen senenin dört tane tiketi kalmış. Geçen senenin dört tane tiketi kalmış. Oradan ilkinden başı aldık abi.
僕は 心臓病なんかには負けない。
Hadi kardeş hadi.
ゲームメイクなら任せておけ。
R'leri bile new diye gösteriyorsun. Bırak artık böyle, yapma bize ya. Yapma bize böyle ya. İlla kızalım mı sana burada yani? Bağıralım mı çağıralım mı burada ya? Bağıralım mı lan? Aha Brolin.
一点も決めさせない。それ、俺が試合の流れを作ってやるぜ。
Allah. Hugo Ramirez. Allah.
熱根性で。
Dupe Feskenzo verdi be. üç tane yaktı be.
bir, iki, üç, tak. Oy Santana Dupe. Oy.
サッカーは常にダンディーじゃない。
Abi bunların hiçbiri işe yaramıyor. Bakalım garantiden ne verecek. Hop. Alırım bir soru maçı be.
行くぞ翼くん。
Alırım bir soru maçı. Aha Fast Revolve verdi.
共にチ ャンピオンを目指そう。
dört buçuk bond.
ライン際のドリブルが得意。
Bond ihtiyacı olan Fast Revolve'u alıp bir yere pontalayabilir. Fast Revolve. İlk attığım transferde e, Fast Revolve yeşil Jino kırmızı şeydi. İlk festim benim. Oyuna girdiğim zaman ilk yüz elli D B üçünü almıştım. Yeşil Kino Fest, kırmızı Kalt Fest, bir de bu Fest. Oyunun ilk çıkan ilk festiydi galiba. İkinci mi üçüncü festi mi neydi? Lan göt kadar hesap. Yeni hesap lan.
芸術的な サッカーを見せ。
Toplasan elli tane kart yok içinde. Dupe nasıl benziyorsun dupe? Çıldırtacaklar beni ya.
行く。
Beyler bu siz oyunun şimdi atacağız da şeyi. Orada düşürücü fest var mı lan? Ona bir bakın. Abi yüzde elli şanstan bana zaten bir bok gelmiyor. Hop. Yine gelmeyecek. Onda sıkıntı yok. Aa geldi.
ボールを前 線につなげる。
D C Matsuyama mı?
それ が俺の役目だ。
Vallahi D C Matsuyama geldi ha. Bu şeyli. üç bond yüzde elli stamina killer.
キック力だ。この俺がチーム。
Tam bir çöp. Yaşasın koleksiyon kartı geldi. Hop.
行くぞ翼くん。
İki tane, iki tane, iki tane. O üç tane.
俺もう一度サッカーに挑戦する。
Tamam. Evet, Furukawa Gazoz geldi. Furukawa. Oy, Santana Carlos.
サッカー王の称号を獲得。マルシオとのダブルボランチなら。
Uy diyemedim. Evet, Mas oğlum bunlar oyuna ilk çıktıkları zaman bu D C'ler e, oyuna hükmediyordu bunlar.
カル ゾとのコンビネーションは 最強だぜ。
Hükmediyordu. Şu an adamlardan eser yok. O eski halimden eser yok şoti. Izdırap içinde yok. Oy D C mi? Hayır. D C miydi lan bu? D C kasa bak bakamadım adamın. Aha bu da D C ama.
頑張るね。
Ishizaki, D C Ishizaki, D C Casagrande. Evet D C bu. üç bon. Bu, bu da bu ah ah bu Ishizaki. Ah bu Ishizaki. D C değil. <laughs>
ファイヤー。
Ozi ağzınla yedin beni. Chatten ikide bir yazıyor ki lan Şoti ne bu bal diyor. Her attığında iki tane üç tane yakıyor. Ne bal lan bu diyor. Adamın yüz atıyor şimdi bir bok gelmiyor. Herif çenesiyle yedi beni ya. Çenesiyle ya. Oy Michel Olgado.
俺を引き回すことはできないぜ。
Bir bok yap. Bir, hiçbir işe yaramıyor. Ishizaki düşürücü Şoti. Allah! Bayılırım düşürücülere. Düşürün beni. Oğlum. Düşürücü bir takımım oldu be. Teşekkür ederiz sana Klab. Sonra bizi düşürücü bir takım yaptın.
何？
Düşürücü bir takımımız oldu. Düşmez kalkmaz bir Allah. Çok iyi düşürücü takımlar yaptı. Çöp işi gidiyor. Olur mu lan, düşürücüsüyle her türlü iş yapar o D C.
行くぞ翼くん。
Oy, Kluivert'ın şey, Lukai'nin şeyi geldi. Ama Kluivert mı bu Lukail mi bilmiyorum. Kafası geldi.
行くぞ翼くん。
Merak içinde bekliyoruz şu an.
いいゲームを し よう。
Aha, Casa Grande'nin D C'sini zarla zorla çağırdık.
俺の 牙城は崩
Deminki Dabutlu bu D C. Lukin, Lukin. D C'sini çağırdık, geldi herif. Şimdi. Şimdi beyler. Şimdi. Karar bu bir eşik noktası. Bak videonun başında dedim ki size kardeşler bir karar vermemiz gerekiyor. Değil mi? Bunu söyledim size değil mi? Bunu size söyledim. Hadi üç iki üç ikiden gidelim şimdi. Şimdi güzel kardeşlerim, güzel sevgililerim, bana düşürücüleri söyleyin bakalım. Bu lavuk düşürücü. Ama ne istiyor? Misaki düşürücü. Ondan sonra sen Soga düşürücü müydün ya? Aa, bu Misaki. Tamam, fark etmez ya. Bu Misaki oynatırız. Sıkıntı yok. Napo düşürücü, Pierre lazım bize şu an. Bak Pierre'imiz eksik olduğunu fark ettim. Ben bu Pierre'in eksik olduğunu fark ettim. Bu düşürücü müydü ya? Bu bond üç bond veriyordu diye hatırlıyorum da emin olamadım ya. Misaki bond mu? Misaki düşürücü değil mi ya? Evet. dört bondmuş. iki tane skill type. Misaki debuff değil he. Lan ah lan, ben bunu debuff Misaki zannediyordum ya. Neyse bunu koyduk o zaman. Bu da bond. O eski halimden eser yok şimdi. Ah. Matsu. Matsu düşürücü.
Hmm. Hmm. E. E. Aa. Bu düşürücü dediniz. Matsu Bond mu? Değil lan Bond. Matsu düşürücü değil mi? Ne kadar çok benziyor. Abi şöyle bakıyorum. Tamam ya, yapacak bir şey yok. Düşürücü de olsa düşürücü. Çok fazla düşürücü de yokmuş abi. Çok fazla düşürücü yokmuş oğlum. Neden bu kadar düşürücü düşürücü diye bana şey yaptınız ya? Yokmuş düşürücü abi. Keltoş'u atacağız. Keltoş'u alacağız. O bir kere kesin. Bakalım burada bir şey kaldı mı? Vay, dördüncü yıl Celestial kaldı. Gel bakalım buraya kardeş. Sen dört yıldır biz bu oyunu oynuyoruz. Bakalım bize bu dört yılda bu oyunu oynadığımız için bizi neye layık görüyorsun?
行くぜ翼。
Bakalım, görelim Club.
ペナルティーエリア外から のシュートは 決めさせない。
Evet. Bu Genzo'yu al götüne sok. Bu Levon'u da al münasip bir yerine sok.
思いで世 界に挑む。俺とディ ア スアルゼンチ ンゴールデンコンビだ。
Bunu da alıp istediğin bir yere sokabilirsin.
さあ、天下 一 の世界一。
Bununla da istediğin her türlü fantezi yapabilirsin.
俺がいる 限り 失点することは絶対。
Bunu al kendin kullan. Allah'ım.
チームのエー スの座は誰にも渡す。
Düşürücü bir Delphi geldi.
僕はこのユニフォームを再び着るために帰ってきた。
Anam Allah'ım. Misaki-san. Abi yok ya.
君と チームの守護神となることを。
Hadi. Hadi gel. Hadi gel bakalım, çık bu işin içinden. Hadi gel çık bu işin içinden. Bu D C Misagi'nin skill'i neydi ya? Dino düşürücü mü bu mu? Abi Zino düşürücüsü ise Zino'yu alırım. Delphi çünkü debut ya. Delphi'nin çıkma şansı var bir yerden. Zino'yu alalım. Bu yine Fester. Ottan boktan belki çıkmaz. Ve geldik. Şimdi burada iki tane düşürücü var abi. Yavşak Tsubasa transferine geldik. Bana hiçbir hesabıma bu Tsubasa'yı vermedi. Hiçbirine. Gel.
必死でついてこい。
<clears throat> Şimdi Tsubasa'yı verdi. Teşekkür ederim Tsubasa'yı bana verdiğin için. İki tane. Bir tane verdi. Tsubasa'yı verdi. Tsubasa. Tsu. Tsubasa.
共にチャンピオンを目指そう。
Buradan baş hissediyorum. Baş hissediyorum. Bir.
チームを勝利に導いてやる。
Oy geldi, bir tane daha geldi. Peki. Evet şimdi S S R garantideyiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Muz mu? Oğlum gitti, muzum gitti. Al. Muz.
チームを勝利に導いてやる。
Muz keltoş. Oğlum bana çıkarsan bu muzu sana sokarım keltoş.
け翼。
Ya Roberto ne kadar gasp etsin ya. Ah!
俺の二段タックルでボールを奪ってやる。
<laughs> Ay! Oğlum şu tik kafalı Japon askerini herkese veriyorsun ya. Ah! Ah! bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve Tsubasa geliyor.
俺たちはまだ終わりじゃない。無様なところは見せられないんだ。
Kafamı vuracağım. Kafamı kırmak istiyorum. Evet son. Son. Oğlum bak. Şu keltoşu verme. Şu keltoşu verme. Ya Richard'a da razıyım artık ya. Beni o hale getirdin ki. Richard'a da razıyım. Tsubasa'ya da razıyım. İkisine de razıyım. Ama keltoşu verme. Keltoşu verme.
チームを勝利に 導いてやる。
Verme şu keltoşu bir daha.
け翼。
Uy, Tsubasa ve Richard'ı verdi bana ikisini birden. Ya.
ボールは俺の友達。
誰にも渡さないよ。
Gaza geldim çok fena. <laughs> Çıldırdım. Richard!
俺は俺の役目を果たすだけだ。
NATO! NATO biraz geç kaldın ya. Tam açılırken basacaktın onu.
行くぜ。
Roberto çevirirse Tsubasa'yı alırız. Şimdi bizim düşürücüyle işimiz yok. Kardeşler. Oh. Stres attık. Bir stres attık. Abi debuff. Dur dur dur. Keltoş. Geç şuraya. Şimdi bakın bakalım bu takımda başka debuff var mı? Keltoş. Kötü Roberto'ya at. Hadi lan. Ne Roberto'su? Manyak mısın lan sen? Ne Roberto'su be? Nasıl yok? iki ya da üç tane düşürücü çıktı. Oğlum bak koyduk ya onlar işte. Bakın işte yazın bana. Yarı bon, yarı debuff oyna. Tamam Zino'yu aldım. Başka yok herhalde. Evet. Bu düşürücülü takım işte. Ya düşürücüler var, Matsuyama yok. Bu da bizim muhteşem Japon'umuz. Muhteşem Japon ekibimiz. Bu muhteşem Japon'a şunu da Aa, Tsubasa buradayım. Aa, düşürücü Tsubasa'yı oraya koyabiliriz. Şu Tsubasa'yı buraya koyduk. Koy abi. Koy Tsubasa'yı abi. Koy. Koy Tsubasa'yı da buraya. Dur bir dakika, hemen yanlışlıkla gidiyor, böyle şeyler oluyor. Abi şuraya bak ya. İki tane Misaki. İki tane Aoi. Üç tane Soga vermiş bana ya. Deli gibi ya. Hadi şu debuff mebaf bir şekilde belki oynatabiliriz bunu. Japon olduğu için yani. Yani Japon olduğu için ben bir şekilde oynatabilirim onu. Burada şey vardı ya, bize bu hesabı çıkmamış mıydı o ya?
Neyse bu hesaba daha fazla bir kafa yorarız ama şu an gördüğünüz gibi iyi, iyi düzeyde iyi. Şoti dinle bizi. Yarı debuff yarı bond oyna. Kanka yapacağız ama daha bunun D B'si var. Şu yılbaşı bir gelsin. Ondan sonra takıma çeki düzen vereceğiz. Daha transferlerimiz var yani.